Geçen hafta Caner Taslaman'ı ele almıştık. Onun Big Bang'le ilgili saçmalıklarını, Kur'an'la uyuşmadığını sizlere göstermiştik. Bu hafta ise Big Bang'ten sonra oluşan güneş sistemi, küre dünya gibi söylemlerini ele almaya çalışacağız. Ve peşine tabii ki dünya oluştuktan sonra bir de bakterilerden üreyen insanlar var evrimleşe evrimleşe. Bununla ilgili olan sözlerini de masaya yatıracağız. Çünkü kendisi ilahiyatçı din adamı vasfıyla sürekli televizyonlarda tanıtılıyor. Halbuki kendisi bir felsefeci. Bu açık ve net.
Evet.
Bütün bunlar göz önünde bulundurulunca bakalım ne çıkacak? Osman hocamız iyi bir çalışma yaptı. Ben de kendisine bu konuda inşallah yardımcı olacağım. Tabii Caner Taslaman'ın ardına bir sonraki programımızda inşallah ateistlerin evren modeli nedir? Kur'an'a nasıl bakıyorlar? Çünkü geçen programda ve bu programda göreceğimiz şey Caner Taslaman'ın ateizmle ilgili tüm bilgileri Kur'an'a uydurmaya çalışıyor ve İslam'a yakıştırmaya çalışıyor. Bunu göreceğiz. Peki ateistler ne diyor? Ateistlerin nazarında Kuran nasıl bir şey? Onu da inşallah haftaya ele alacağız. O da güzel bir program olacak.
İnşallah.
Şimdiden heyecanlıyım haftaya olacak olan programla alakalı. Bu konuda söylemek istediğim bir şey var mı hocam?
Yok. Başlayalım. Caner Taslaman yine neler demiş? Dinleyelim bakalım.
Tamam. Bu özellikle DHH ve Zümer 5 ile alakalı küre dünya bilgileri var kendisinin.
Evet.
Onlara bir bakalım.
Diğer taraftan
Olur. Olur.
başka bir ayet Zümer suresi 5. ayette geceyi gündüzü, gündüzü gecenin üzerine Allah'ın sardığı geçiyor. Bak dikkat edin. Gece gündüzün, gündüz gecenin üzerine sarıyor diye orada sarıyor ifadesinde de yukevviru geçiyor. Doluyor ifadesi geçiyor. Türkçedeki küre kelimesi de bu yukevviru, yani yukevviru fiili de Arapçada orada geçen Türkçedeki küre kelimesi aynı kökten geliyor. Yani
Algı çok açık. Biz bunu daha önce defalarca söyledik. Yukevviru bir fiildir. Sarıp dolanma, sarıp dolama manasındadır. Bunu defalarca açıkladık. Ama kendisi ısrarla ibarenin, Rabbimizin kullanmış olduğu yukevviru ibaresinin kökenindeki küreye dayanarak dünya küredir diyor. Halbuki ayeti okuduğu zaman bir Müslüman yapacağı tek şey o ibare ne ve oradaki kasıt ne? Onu açıklaması lazım. Oradaki kasıt geceyle gündüzün birbiri üzerine sarılıp dolanması. Ama kendisi hayır diyor. Yukevviru tamam sarıp dolama ama bunun kökeninde küre var diyor. Dünyamız küredir diyor. Sen ne dersin bu konuda hocam?
Şimdi bu Zümer 5 ile ilgili sadece Caner Taslaman değil, bu kişi küre dünyayı sözde Kur'an-ı Kerim'de Bu ayette olduğunu delil olarak gösteriyorlar. Şaşıyorum. Bakın çoğu insan, sen demin ne güzel bak izah ettin. Yukevviru bir fiil. Bunun tefsirini kelime anlamına bakmadan ezbere. İşte diyorlar ki Zümer 5'te dünya küreliğine delil. Ya diyorsun ki arkadaşım Zümer 5'te dünya kelimesi nerede geçiyor hocam? Zümer 5 ayetinde dünya ile ilgili bir kelime veya ona benzer bir kavram var mı?
Var girişte. Halakas semavati vel ardı bil hak.
Evet.
Bakın gökleri ve yeri hak olarak yarattı.
Evet.
Sonra yukevvurul leyle alen nehar, yukevvurun nehara alel leyl. Yani gökleri ve yeri hak olarak yarattıktan sonra geceyi gündüze, gündüzü de geceye sarıp dolanmaya başlatıyor Rabbimiz.
Evet. Evet. Evet.
Sonra ne diyor? وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُسَمَّى. Emrimize güneşi ve ayı emre amade kıldı. Her biri belirlenmiş bir ecele akıp gidiyor. Ne kadar açık. Birincisi yaratma sıralaması var.
Evet.
Gece, gökler ve yer. Geceyle gündüz, güneş ve ay. Tüm işleyiş. Ama burada yerin şekliyle alakalı bir şey yok.
Yani ha onu diyeceğim. Yani yukevviru kelimesi dünya ile alakalı bir kelime değil. Yani orada gece ile gündüzün birbirini sarıp örtmesinden bahsediyor.
Evet.
Şimdi yukevviru'yu işte Türkçe küre ile irtibatlandırma belki kelime kökeninde olabilir. Aynı zamanda dairevi bir anlam da var burada. Gece ile gündüzün birbirini sarıp örtmesi, hatta tefsirde sarık şeklinde, yani sarığı başa dolamak şeklinde ifade var. Bakın yeryüzü düz olduğu kadar gökler de kubbe şeklindedir. Yani ve yeryüzü de göklerin bir misli benzeri olduğuna göre yeryüzüyle gök kubbeyi tamamladığınızda zaten bir küreye benzer bir şekilde zaten görüyorsun.
Evet.
Ve gece ve gündüzün birbirini salıp dolaması göklerin yani küreselliği, yani küresel derken yarım küre şeklinde olmasına ihtilaf değil.
Evet.
Zaten ayet burada bunu çok güzel izah ediyor. Göklerin bir kubbe misali yeryüzünün üzerinde çadır gibi durması veya gece ve gündüzün birbirini dolaması bir sarık gibi yani düşünürsek çok güzel bir şekilde ayet düz yeryüzü ve gök kubbeyi tanımlıyor. Ama nedense küre dünyaya delil getirecekler ya işte Kur'an'ı <laughs> ya yükevviru, yani evet küre anlamını vererek dünyanın da ya diyorlar işte dünya burada küre. Ne kadar zorlama bir açıklama ve şunu ifade edeyim. Zümer 5 sanki dünyanın küreliğine delilmiş gibi insanlar bunu sürekli pişirip pişirip önümüze getiriyorlar. O yüzden arkadaşlarımız bu konuda kendilerini hazırlasınlar. Eğer birileri dünyanın düzlüğü, küreliği konusunda Zümer 5'i size örnek getirirlerse hemen kanmayın, bunun izahını yapın derim arkadaşlara yani.
Evet. Devam ediyorum.
Tabii.
Yuvarlaklık ifade ediyor. Yani Arapçada bugün futbol topu için de aynı ifade küretül kadem diye kullanılıyor. Yani başa sarık sarmak için de aynı kelime, yuvarlak bir alana dolamak için bu yukevviru'na benzer işte bir ifade kullanılması gerekir, kullanılıyor.
Hocam şeydeki de incelik değil mi? Yani orada aslında tam bir küreye değil de küremsi bir yapıya işaret var. Yani o kutuplardan basık, o tam o deve kuşu yumurtasının bölünmesi.
O daha çok daf ifadesinde var.
Evet.
Çünkü deve kuşunun yumurtası ona yakın.
Deve kuşu yumurtası.
Burada
Bak dehaha ibaresini daf diyor. Arapçası neredeyse yok denecek kadar az ama çıkıp televizyonlarda ilim adamıymış gibi konuşma yapabiliyor.
Evet.
Tekrardan dehahaya kurduğu ibareye bakın.
Kutuplardan basık, o tam o deve kuşu yumurtasının bölünmesi.
o daha çok daf ifadesinde var.
Evet.
Çünkü deve kuşunun yumurtası ona yakın.
Deve kuşu yumurtası.
Buradaki de enteresan, geceyi gündüzü, gündüzü gecenin üzerine doluyor diyor ya ayette. Uzaydan dışarıdan bir dünyamıza baksak sürekli bir kısmı aydınlıkken diğer kısmının karanlık olduğunu görürüz. Ve bu nasıl değişir biliyor musunuz? Bu aydınlık o karanlığın üstüne adeta biniyormuş gibi olur, dolanıyormuş gibi olur dünyanın etrafına. Aynı anda da karanlık aydınlığın üstüne dolanıyormuş gibi olur. Sürekli bu şekilde bir dolanma.
Bakın ne kadar güzel anlatıyor. Ayeti anlatmaya çalışıyor. Bakarsınız diyor hani geceyle gündüz dolanıyor gibi. Geceyle gündüz dolanıyor olması için dünyanın bir kere sabit olması lazım.
Çok güzel. <laughs> Evet.
Daha bir dakika önce söylediği şey neydi?
Aynen öyle. <laughs>
Dünya dönüyor, küre. Ama geceyle gündüzü hareket ettirebilmen için ayetteki gibi dünyanın sabit olması lazım. Ayrıca şu da çok önemli. Geceyle gündüz birbiri üzerine sarılıp dolanıyor. Bakın ibare çok açık. Gece ve gündüz birbiri üzerine sarılıp dolanıyorlar. Burada dünyanın üzerine sarılıp dolanan bir gece gündüzden bahsediyor Caner Taslaman. Dünyanın üzerine sarılıp dolanan gece gündüz. Ayetteki ibare gece ile gündüz birbiri üzerine. Yani ortada bir şey yok. Ortada bir şey yok.
Çok güzel. Çok güzel.
Ayette net anlaşılan gece ile gündüz ortalarında hiçbir şey olmadan birbiri üzerine dolanması.
Evet. Evet.
Peki ortada küre dünya yoksa, gece gündüz birbiri üzerine dolanıyorsa ve bu bütün dünyadan müşahede edilebiliyorsa bu ne anlama geliyor? Açıklaması düzlem, dümdüz. Ortada bir şey yok. Gece ile gündüz birbiri üzerine dünyanın üzerinde dolanıyorlar. Aynı güneş ve ay gibi. Güneş de ay da dünyanın üzerinde dolanıyorlar. Bu kadar açık aslında. Ama biraz düşünmeleri gerekiyor. Ayeti anlamaları gerekiyor. Bilimsel bilgi adı altında bize verilen yalanlarla ayeti çözümlemeye çalışırsan yanılırsın. Allah ayette ne kastetti diye okuyup bunu dışarıda çıkıp araştırırsan hakikati görürsün. Ben kendi namıma bunu bu şekilde yapıyorum. Elimden geldiğince. Bunun dehahası da zaten facia. Bunu daha önce sen çok güzel anlattın.
Ona gelmeden şu yorumumu yapayım.
Deve kuşu.
Şimdi diyor ya dışarıdan diyor biz bakacak olursak diyor.
Hı hı.
Yani dünyaya dışından bakacak olursak diyor. İşte gece ve gündüz Birbirini dolamakta. Sanki uzaya çıkmış da ya da semaya çıkmış da dünyayı görmüş küreliğini o kadar net konuşuyor. Yani <laughs> dünyanın küre olduğu konusunda hiçbir şüphesi yok yani. İkincisi, sen demin çok güzel bir açıklama yaptın. Gece ve gündüz aslında birbirinin üzerine dolanmakta. Biz bunu ancak yerden göğe bakarak müşahede edebiliriz. Yani biz bunu içeriden müşahede edebiliriz. Yani dışarıdan çıkıp bakmamıza gerek yok zaten. Şöyle bakmamız zaten imkansız. Böyle bir durumumuz da yok yani. Yüce Allah bunu çok güzel bir şekilde ifade etmiş ve biz bunu yerden göğe bakarak gece ve gündüzün birbirini dolandığını rahatlıkla müşahede edebiliriz.
Evet.